Seninle alakadar değilim. Hem de hiç.
Emin misin?
Adımın Leyla olduğunu bildiğim kadar.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ne düşündüğün umurumda değil.
Gerçeği öğrenmek ister misin?
Gerçek?
Kendi gerçeğini öğrenmek ister misin?
Öğret bakalım. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz demek istiyorsun galiba.
Ben bir şey yapmadım. Zorladın beni.
Gerçekler inkar edilince değişmez. Buraya bunu yaşamaya geldin.
Aklını kaçırmışsın.
Neden bana hediye aldın?
Ben sana hediye mediye almadım. Aldığın hediyeyi iadeye geldim.
Maalesef ben de sana hediye almamıştım.
Bu ne öyleyse? Bir yerden hatırlıyorsundur umarım.
Şu beğendiğin elbise.
Bravo. Aklın başına gelmeye başladı. Yatağımın üzerinde ne işi var sence?
Nereden bilebilirim?
Bu kadar yüreksiz olabileceğini tahmin etmezdim. Yaptığının arkasında duramıyorsun.
Seni hayal kırıklığına uğratmak istemem. Ama bunu sana ben almadım. İlan aşk için hediye almak tarzım değildir. Başka biri olmasın?
Başka biri mi?
Mesela Nusret.
Ne alakası var? Bu elbiseyi beğendiğimi nereden bilecek ki?
Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Müsaade edersen ben de sana bir soru sorabilir miyim? Nusret'i seviyor musun?
Neden soruyorsun bunu?
Eğer Nusret'i sevmiyorsan neden oyalıyorsun onu? Seviyorsan burada işin ne? Bu elbise benim değil. Evimde kalmasın.
Boşuna inkar ediyorsun. Nasılsa Terzi Zeki'den gerçeği öğreneceğim.
Rica edeceğim, öğrenene kadar sende kalsın.
O kadar uzun kalmayacak. Az sonra sobada yanacak hediyen. Pencereden bakarsan dumanını görürsün.